Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Devil May Cry 5'i Türkçe yama yapmaya çalışacağız. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Adresimiz öncelikle oyunindir.vip. Bilginiz olsun. Buraya geldiğinizde arkadaşlar Devil May Cry 5 Türkçe yama indir diye arattığınızda hemen zaten karşınıza çıkıyor. Bilginiz olsun. Şöyle görsel var arkadaşlar. Burada bu linkler biraz kırık. Bilginiz olsun. Burada çeviride oyun çeviri yapmış olduğu bir çeviri. Türkçe yama işlemi. Kendilerinin emeklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Ben daha önce indirmiştim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu size göstermek için indiriyorum. Öncelikle RAR dosyası olmayan arkadaşlar için şöyle göstereyim size. Önce klasöre tıklıyoruz arkadaşlar. Sol klikle tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Daha sonra 7 zip olarak. Hemen tıklıyoruz buraya. DMC TR ve 4 oyun indir VIP klasörünü ayıkla. Tıkladığımızda otomatik olarak zaten burada olduğu için tümüne evet diyorum ve klasör bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bu şekilde klasörü çıkartıyor içerisinden. Bunu hemen kopyala diyebilirsiniz, kes diyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben kopyala diyorum. Hemen geliyorum buradan. Bilgisayar diyorum. Burada Steam Apps Common diyorum. Devil May Cry nerede? Hemen bakıyorum şu an. Devil May Cry'ı bulmaya çalışıyorum. Hatta D'ye basayım. Niye uğraşıyorum ki ben? Bu da bir seçenek tabii ki. Evet, burada ben arkadaşlar daha öncesinde kurulum sağlamıştım. Hemen geliyoruz buraya. Kopyala demiştik ya da kes demiştik. Yapıştır diyoruz. Hemen geliyor. Daha sonra sadece yapmamız gereken bu arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Zaten klasörü içerisine attığınızda evet diyecek. Tamam, açtığınızda evet diyecek. Klasörü içerisine attığımızda zaten var olan klasörde olduğu için direkt seçenek çıkacaktır diye düşünüyorum. Eğer çıkmazsa da bununla ilgili buradaki yani DMC'nin kurulu olan dosyasını şöyle tıklarsınız arkadaşlar. Ctrl C yaparsınız. Buradan zaten alıyor. Hemen şuradan göstereceğim ben size tekrardan. Şuradan da şunu kapatmayalım. Bir saniye, çok özür dilerim. Biraz amatörce iş oldu. İleri diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya attığım için direkt bu dosyayı görüyor. Bu klasörü görüyor. Bakın burada Steam Library, Steam Apps, Common, Devil May Cry 5 diyor. Burada da aynı şekilde. Yani dosyanın içine attığınız zaten otomatik olarak dosya konumunu alıyor. Kur diyorsunuz arkadaşlar. Gereken boş alan 60 MB. Kur diyorsunuz. Ve yapmanız gereken başka bir şey yok. Bitmesini bekliyorsunuz sadece. Bu bittikten sonra arkadaşlar hemen göstereceğim ben size. Bu biraz zaman alıyor. Bilginiz olsun. Ben önden kurduğum için biliyorum. Bu biraz zaman alacak. Burada biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Türkçe yamamız gerçekleşmiş durumda. Bilginiz olsun. Şöyle bir ekran geliyor. Türkçe oyunu başlat dediğinizde oyun başlar. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe olmuş durumda. Hemen bakalım. Uf. Vın yaptı. Vın vın.
Nero.
Devil May Cry.
Devil May Cry. Abi şu ses bile mükemmel ya. Arkadaşlar arkadan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Arka taraftan görünüyor mu? Arkadan ne kadar görüyorsunuz da ayrı bir şey oldu. Tuhaf bir tabir oldu. Arka tabelamda Devil May Cry yazıyor. Yani Devil May Cry oyununu gerçekten çok seviyorum. Hemen şöyle bir DMC tarihine bakalım arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için ufak bir bilgilendirme olsun. Uzun zaman önce diye başlıyor hikayemiz. Evet, bu oyun 5 seriden oluşuyor arkadaşlar. Aslında 6 var ama Devil May Cry diye ayrı bir oyunu DMC olarak ayrı bir oyun daha çıkarmışlardı. Yani şu anda aslında 6 tane oyunu var serinin, bilginiz olsun. Bu 5. oyunu. O DMC çok farklı bir şey. Seri isterseniz birlikte oynarız. Birlikte gözlemleriz. Hikayesi akıyor gerçekten. Ben bu seriyi seviyorum. Yani DMC 3 Türkçe yaması var. DMC 4 var, 5 var. DMC var. Ama örnek olarak misal bu DMC 3 şu anda. Hikaye DMC 3'te başlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. DMC 3'te hikayemizi başlatıyorlar. Yani DMC 1 ve DMC 2'nin Türkçe yaması yok arkadaşlar. Benim de İngilizcem biraz zayıf. Biraz değil, hatta bayağı bir zayıf. O yüzden onlara da oynarız oynamasına. Ama yorumlamak çevirebildiğimiz kadar çevirmeye çalışırız. Elimizden geldiğince. Evet, gel zaman git zaman. Ve DMC 1 arkadaşlar. Hikaye bu şekilde. Ve DMC 2'ye geçiş yapıyoruz. Ve DMC 4 geliyor.
Bu şarkı çok iyi ya. Abi dubstepsiz olanı. Sade olanı güzel. Blood of Sparta. Katie. Evet ve şimdi sırada arkadaşlar Devil May Cry 5. Tadam. Evet arkadaşlar, hikaye bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir hikaye. Yani oynanışı da dediğim gibi kendisi kadar güzel. Eğer eşlik ederseniz bu seriyi birlikte oynarız. 1'den, 2'den, 3'ten, 4'ten, 5'ten hikayeli bir şekilde, yani 3'ten, 1'den, 2'den, 4'ten, 5'ten şeklinde devam ederiz. Kendinize çok iyi bir bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Seviliyorsunuz.